TV100'den şimdi Sertaç Murat Koç karşımızda. Arkadaşlarım bağladılarsa Sertaç'ı ekrana alalım. Evet, Sertaç Murat Koç karşımda. Sertaç, şimdi İsrail 5 kilometre ileriye kadar ilerlediğini iddia ediyor. Fakat Lübnan tarafı da bunu yalanlıyor. Son bilgiler nedir? Kara harekatı orada vatandaşları da mutlaka eminim büyük bir tedirginliğe sevk ediyordur. Son durumu senden dinliyoruz.
Evet, bu gece saatler tam 02 gösteriyordu. Önce savaş kabinesi, yani İsrail hükümeti düğmeye bastı, ardından İsrail'in hava kuvvetleriyle topçusu çalışmaya başladı ki karadan girecek birliklere bir ön açma çalışması yaptılar. Birçok hedefi vurdular Lübnan'ın güneyinden ve ardından da tam 18 yıl sonra İsrail postalı bir kez daha Lübnan'ın güneyinde belirdi. Tabii ilerlediğini söyleyebiliriz. Sıcak temas da kuruluyor iki taraf arasında. İki taraftan da gün içinde karşılıklı çeşitli açıklamalar geldi. Görüntüler paylaşılıyor ki özellikle İsrail Hizbullah hedeflerine ilişkin yaptığı saldırıların görüntülerini, yine İsrail mühimmatının ele geçirilmesine ilişkin görüntüleri sosyal medyadan paylaşıyor. Tabii an itibariyle de orada durum oldukça sıcak, tansiyon oldukça yüksek. Bir yıldır karşılıklı hava saldırılarıyla bu süreç devam ediyordu ama artık bir kara harekatı diyemeyeceğim. Aslında bir işgal girişimine başlatılmış durumda, işgal girişimine çevrilmiş durumda İsrail tarafından. Tabii bu işgal girişimi açıklandığı gibi...
Sertaç, beni duyabiliyor musun? Şimdi dedin ya hani İsrail artık hava harekatını bıraktı, karadan ilerliyorlar.
Evet.
Peki işgal diyorsun ama tam İsrail'in hedefi ne? Lübnan'ın sadece belli bir bölgesini işgal etmek mi? Ve Lübnan buna karşılık nasıl bir karşılık verecek? Buna dair ne biliyoruz?
Evet, aslında bu işgal girişimi tabirini ben değil, Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada kullanmıştı. Hukuksuz bir işgal girişimidir diyor. Tabii kalıcı olursa da işgale dönüşecek fiilen, bunu söyleyebiliriz. Ama şu bilgi de var. Şimdi Lübnan ordusunun, dün ilk sorduğun soruyu yanıtlayayım. 5 kilometre geri çekildiği ifade edildi, yazılıp çizildi. Birçok medya organında bu bilgi yer aldı ve ardından da İsrail'in demin anlattığım durum sonrasında Lübnan'a girdiği ifade edildi. Ama Lübnan ordusundan bugün bir açıklama yapıldı. Biz geri çekilmedik denildi ve o bölgedeki gözlemci unsurlarımızı yerini değiştirdik. Yani bir koordinasyon değişikliğine gittik gibi bir açıklama yaptı Lübnan ordusu ama Lübnan ordusunun isminden bile söz etmek mümkün değil orada. Sadece Hizbullah'la İsrail karşılıklı olarak çatışıyor diyebiliriz. Tabii amaç ne? Nereye kadar gidecekler? Bunu aslında kimse bilmiyor. Amerika Birleşik Devletleri de şu ifadeyi kullandı. İsrail de keza aynı açıklamayı yaptı. Hedeflere yönelik sınırlı bir harekat olacağını söylüyorlar onlar. Ama bu hedef ne? O sınır Hangi anlama geliyor bunu aslında kimse bilmiyor ama şu çıkarımı yapabiliriz. Şimdi Lübnan'ın doğusundan başlayıp güneyinde Akdeniz'e dökülen Litani Nehri var ki önemli bir su kaynağı Lübnan için, can damarı. Buranın güneyinde Hizbullah başta olmak üzere kimse kalmasın dedi. İsrail günler öncesinde bunu defaatle söyledi. Yani herkes kuzeye gitsin dendi. Tabii o noktada yakın bölgesinde Golan Tepeleri var. Yine bir Suriye toprak parçası ama yıllardır İsrail işgalinde. İşte bu iki toprak parçasını belki birleştirmek isteyecek. Yani Lübnan'ın güneyinde kalıcı şekilde konuşlanmaya çalışacak gibi görünüyor. Ben öyle okuyorum. Çünkü İsrail'in Gazze'de bu açıklamalarına alışığız. Gazze'de de birçok kez sınırlı kara harekatı yapacağız dendi ilk başlarda. Ama gelin görün ki bugün Gazze'de 50 bine yakın insan öldü ve Gazze'nin her noktasında İsrail askeri işgali hala da sürüyor. Gazze'nin her noktasındalar. Yani benzer bir durum Lübnan'da da yaşanır mı bilinmiyor. Bütün dünyanın gözü de buna çevrilmiş durumda. Tabii İsrail saldırıları bir yandan başkent Beyrut'u da hedef alıyor ki daha geride bıraktığımız dakikalarda yine Dahiya bölgesinde, yani Hasan Nasrallah'ın da öldürüldüğü bu bölgedeki Cenah mahallesinde iki bina hedef alındı. Düzeltiyorum, bir bina hedef alındı. Bu binanın iki dairesinin tamamen imha edildiği görüldü. Hala da dumanlar yükseliyor. İsrail ordusu da Beyrut'ta bir hedefe saldırı düzenledik diyerek bu saldırıyı üstlendi. Bakalım bu saldırıda İsrail kime hedef aldı? Daha sonrasında açığa çıkacaktır. Şöyle toplayalım Kübra Par. Burada bir de savaş tamtamları artık en yüksek tonda çalıyor ama insani dram da, bir insani trajedi de en yüksek boyutta yaşanıyor. İnsanlar gıdaya zor erişebiliyor artık. Sağlık sisteminden yararlanamıyorlar. İlaç bulmakta sıkıntı çekiyorlar ve en önemlisi 1 milyona yakın insan güneyden buraya geldi. Barınma sıkıntısı çekiyorlar. İşte tüm bu gelişmelerin yaşandığı Orta Doğu'nun kalbi Beyrut'ta olacağız. Aktarmaya devam edeceğiz.
Çok çok teşekkürler Sertaç Murat Koç.